Elbiselerine baktın mı? Acılara bürünen, siyahlara bürünmüştü. Bir şairin dediği gibi yağmur giyerlerdi. Yürüyorum, nasıl yürüyorum, yürüdüğümü kendim de bilmiyorum. Bir ayağım boşluk içinde, diğer ayağımda. Yürürken basıyorum, bir an diyorum, bu boşluk içinde derin, derin kuyunun içine inmişim. Seven unutmaz mutlaka. Unutulur hala deseler de ara sıra gelse bile bir an aklına.